O zaman altın satıp otomobil de alınmaz diyelim.
Şimdi otomobil açıkçası bak şöyle söyleyeyim Melda. Ben bir tane otomobilim var ama ikinciyi alabilirim. Neden alabilirim? Onu hemen söyleyeyim. Çünkü Çinli BYD'nin girmesiyle birlikte piyasada bütün dengeler değişiyor. Bütün dengeler değişiyor. BYD 44 bin ya da 45 bin taksitle otomobil satacak Türkiye'de. 45 bin taksit bir para değil Melda. Yani ev alamayan insan gidecek otomobil alacak. Madem alamıyorum bari adam gibi bir otomobile bineyim. İşte 360 kamerası olan, koltuk ısıtmalı, masajı. Çinliler her şeyi değiştirecek. Bu nedenle peki bu Çinliler bu piyasayı allak bullak ederken Volkswagen, Renault, diğerleri eli armut mu toplayacak? Onlar toplamayacak tabii ki. Ben onlarda da ciddi kampanyalar geleceğini düşünmüştüm. Hatırlarsan sen de bir program yapmıştık. Eylül ayında size yalvaracaklar diye. Hatta dalga geçmişlerdi. Evet, dalga geçmişlerdi. Şu anda yalvarıyorlar. Ben birkaç tane mesaj mesela sürekli olarak bana mesaj geliyor. Ciddi alıcı olmamama rağmen enteresan bir şekilde arabayı servise götürüyorum. İşte ya bir 10 dakika yeni arabalara bakayım dediğim zaman zorla kolumdan tutup çekiyorlar, araba satmaya çalışıyorlar. Ve faizsiz kredi şu anda o kadar yaygın ki yani adeta yalvarıyorlar. Daha Eylül gelmeden siz Eylül'ü bekleyin, Ekim'i bekleyin. Hele BYD gelsin, bakın otomobilde neler oluyor. Bu nedenle şu aşamada otomobil alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Ha, çok cazip fiyatlarla faizsiz kredilerde de otomobil tabii ki alınır. Yani bedava krediyle herkes alır. Ama onun için de henüz daha zaman var. Onun için de Melda Yücel TV'yi takip etmekte fayda var diyorum.
Tabii. Devam etsinler. Peki, sağ olun. Hep kiraları da konuştuk aslında. Konut konuşmuşken kiraları da söyleyelim. Düşer mi çıkar mı? Niye düşer mi diyorum? Çünkü Başkan Karahan'ın öyle bir enflasyon raporunda sunumunda vardı. Ama şöyle bir raporun ayrıntılarına baktığımda aslında orada da umut olmadığını gördüm ben. Ne dersiniz? Yani şimdi sonbahar gelecek. Hani yer değişimleri olacak, öğrenciler, tayinler diye zaten öyle bir sonbahar etkisi vardır. Hani kiralarda düşüş beklensin mi, beklenmesin mi? Yoksa kimse yerinden kıpırdamasın mı?
Şimdi Melda, konut işi barınma krizine dönüştü. Yani şu anda Türkiye'de bir barınma krizi var. İnsanlar konut alamıyor, insanlar konutunu satamıyor, insanlar kiralık ev bulamıyor, kiralık ev bulanlar kirasını ödeyemiyor, ev sahipleri kiraya verdiği evinin kirasını alamıyor. Bakın En büyük sorun bu. Yani o nas ekonomisi, konut fiyatlarındaki manipülasyon, balon fiyatlar aslında en büyük etkiyi, en büyük kötülüğü kiracılara yaptı. Kiracılar şu anda ev bulamıyor. Aslında ev sahibinin de kendine göre haklı yönü var. Bakın mesela pazarlık yaptık. 21 milyonluk evi 14'e aldık. 14 milyon para veriyorsun. Kiraya vereceksin 25 bin liraya ya da 30 bin liraya. Ya o parayı sen bankaya yatırdığın zaman Melda, kafadan ayda 1 milyon lira faiz alıyorsun zaten ya. Niye vereyim ben onu 30 bin lira? Peki o evin kirası normal şartlarda 75 bin, 100 bin olması lazım. 100 bini Türkiye'de kim verecek? Adam zaten 100 bini verebilirse gider ev alır ya, öyle ya da böyle. Başını sokacak, ev alır. Burada da bu problem. Ev sahibi kiracı bulamıyor yüksek faizden dolayı. Şimdi yeniden ev sahipleri kiracılardan KKB istiyor. Yani kredi notunu istiyor, belgesini E-Devlet'ten gidiyor, belge alıyor, getiriyor. Ama bakın orada da bir problem var. Benim bugün diyelim ki memurum çok ya da işçiyim, KKB'm çok yüksek, 1700'lerde skorum, her şeyim iyi ama resesyon var. Yarın iş yerim kapandı. Beni işten çıkarttılar. İşte gördük, dünkü işsizlik rakamlarını gördük. Ciddi anlamda bir artış var ve çift hanelilere ulaşıyor. Aslında geniş tanımlı da %30'a varan bir işsizlik var. Çok ciddi bir rakam. Yarın işsiz kaldım. Peki ben bu kirayı nasıl ödeyeceğim? İşte o da büyük bir problem. Ev sahipleri bundan da korkuyor. Evini mümkün olduğunca boş bırakmaya çalışıyor ama boş bırakmak da biliyorsun ki büyük bir fatura. Böyle bir saçma sapan bir hal almış oldu. Ama şunu söyleyeyim, bankaların elindeki ipotekten dolayı, ödenmeyen kredilerden dolayı bankaların elinde çok sayıda konut birikmeye başladı. Bu bir. İkincisi, ev sahipleri, benim çevremde bazı ev sahipleri düzenli kirasını ödeyen kiracılarına makul zam yapmaya başladılar. Aslında Merkez Bankası'nın raporunda da onu söylemeye çalışıyor. Yani ben diyor tamam bu evimin kirası 70 bin lira olmalı ama bu adam 30 bin lira da bana her ay ödüyor diyor düzenli olarak birinde ve onu çıkartmamaya çalışıyor, onu kaçırmamaya çalışıyor. Kiracıyı elde tutma dönemi de başladı. Yani böyle allak bullak saçma sapan bir hal aldık. İnşallah içinden çıkarız Melda.
İnşallah. Şu soruda yanıtsız kalmasın izninizle. Konut kredisi ve mevduat faizleri kaç olursa konut tam anlamıyla canlanır? Hani biz 2026 dedik. Orada da böyle bir rakama dökersek ne olur?
Melda, konut kredilerinin düşmesinin hiçbir anlamı yok. Yani Neden yok? Çünkü insanların, yani bak sıfır kredi, sıfır kredi. Basit bir hesap yapalım. Bugün mesela senin oturduğun semtte evler 10-12 milyon, 15 milyon, denize yakın 15, 20, 25 gidiyor yani. Amerika'daki birçok eyaletten daha pahalı ev fiyatları. Şimdi ondan vazgeçtik. Biz dedik ki ya boş verelim Melda'ya, komşu olmayalım. Gidelim Zeytinburnu'nda ev alalım. Bakın Zeytinburnu'nda giriyorsun işte o sarı sitelere 5 milyon lirayla 7 milyon arası. Ya bana 5 milyonu sıfır faizsiz verse bile 5 yıllık, onun aylık taksit oranı 200-250 bin lira Melda. Bunu kim ödeyecek? Burada sorun faiz değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Burada sorun gelir adaletsizliği. Yani benim maaşımın, senin maaşının, öğretmenin maaşının gerçek anlamda enflasyon oranında artmadı. Bunlar hem enflasyonu düşük gösterdiler ve bir yandan da konut fiyatlarını manipüle ettiler. Yani konut fiyatları, senin oturduğun evin konutun fiyatı 25 milyon olmamalı. Mantıksız. Kaç olmalı? 8-9 olmalı. Erişilebilir olmalı. Zeytinburnu'ndaki ev ne olmalı? 2,5-3 olabilmeli ki insanların alım gücü olsun. Peki hiç mi olmayacak? Enflasyonu düşürürlerse 18-19'a, yeniden insanların gelir seviyesi artmaya başlarsa, gelir adaletsizliği düzelirse, bunun da en az 4-5 yıl, 4-5 yıl sonra insanlar düşük faizi buldukça gider konut alır. Ama şunu unutmayın. Geçmişteki 10 yıl bir daha asla yaşanmayacak. Bir daha asla insanlar gidip ben bir tane konutum var, bir tane daha alayım, kiraya vereyim, kendimi güvence, o yok artık. O bitti. Sadece Türkiye'de değil, dünyada bitti Melda. Bunu lütfen kafamıza yerleştirelim.
Değil mi? Evet. Son şunu söyleyerek final yapalım mı? Yine ekstra 10 bin lira geçti. 100 bin lira geçti. Remzi Özdemir'in. Bugün ne yapar?
Gram altın alırım. Yani gram altın derken gram gram altın alırım. Yani öyle kuyumcudaki değil. Çünkü bu paraya başka bir şey alamam. Eylül, Ekim gibi dolara da bakarım. Ama şu an bakmam dolara. Ama altın alırım. Altın biriktirmeye devam ederim. Yani her fırsatta internet bankacılığından gram gram altın alırım, biriktiririm.
Evet, küpemiz oldu bu. Çok teşekkürler. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Rica ederim.
Remzi Özdemir Melda Yücel TV'deydi. Daha sık sık görüşelim temennisiyle. İyi haberler ediyorum. Abone olmayı, yorumları yazmayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi de unutmayın. Zili de açın ki hemen Melda Yücel'le Remzi Özdemir geldiğinde haberiniz olsun. İyi haberlere.